Herkese merhaba, ben Şenol. Enshrouded'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ama muhtemelen son bölümde diyebilirim yani. Kuvvetle muhtemel. Biteceğinden değil, bitmeye daha var ama Ramazan dolayısıyla Game Pass aldım bir aylık. Oradan oyunları sömüreceğim. Yer lazım. Zaten sırada bekleyen oyunlar vardı. Onlar da daha arkaya atıldı. Ah, buna da bir arkadaşa da bir son bir daha bir el atalım dedim ya. Vallahi güzel oyun. Neyse, aşağıda konuma kadar geldim. Aşağıda bir yerdeymiş. Demirciye malzeme alacağız. Hı? Merhaba. Bir şey yok mu oğlum? Görev. Demirci için alet edevat rafı. Ya kardeş, perşembe pazarı bir koşu geleyim. Merhaba. Koşu vereyim ya perşembe pazarına, olmaz mı? Yani şunlarla uğraşana kadar. Perşembe pazarında eski şey kalmamıştır ya. Tamam, itiraf ediyorum. Umbra çukuru kestirmesi delirdiğimiz gibi gitmedi. Ancak başka bir şansımız da yoktu. Hantal Hank uyuyakaldı. Kestirme olmadan Alevli Kaya ticaret mevkisi yakınlarına bile varamazdı. Bir de üstüne para kaybederdim. Kabul edilemez, anladın mı? Tabii Hank Jasper Adaları gece vardiyasını uyuyarak geçirdi. Umursamaz aptal. Kaçarken malları da kaybettik. Önemli değil. Mektubun bir kopyasını yazarız. Bir de hediye olayı var. Demirci hediyenin kaybolduğunu bilmeyecek zaten. Biraz beyin fırtınası yapayım. Bir şeyler bulurum. Hank de yardım edebilir. Hiçbir şeyden haber olmayacak. Bu kadar basit. Değil. Değil. O kadar basit değil. Canım kardeşim. Allah Allah. Burada ne var? Gece nöbeti. Sadece bir süre gözlerimi dinlendiriyordum. Yemin ederim. Kardeşim beni uyandırır diye düşünmüştüm ama yok, yanılmışım. Gözlerimi bir haydutla açtım. Matthew'u uyandırdım ve hemen kaçtık. Kaçarken hediyeyi ve kızın göndermek istediği mektubu da düşürdük. Şimdi ne yapacağız? Her neyse, birkaç haydut bizi benzettiyse ne olmuş? Saçma hediyeyi kaybettiysek ne olmuş? Doğaçlama vakti dedi Matthew. Kendi mektuplarımızı <laughs> yazarız. Çok güzel bir mektup, mükemmel, hiçbir şeyden haber olmayacak bak. Şimdi sadece imzasını atmak kaldı. Ancak sorun şu ki kızın ismini unuttum. Neydi? Rachel Regan. Keşke şu lanet mektubu kaybetmeseydim. Lanet olsun. İkisinde bu ara çenesi düştü, kusura bakmayın. Onu başka yere götürme şansım da yok. Jasper Adaları bu mudur abi görevin devamı? Evet. Şunu işaretleyelim. Şunu işaretleyelim. Çıktı. <clears throat> Yani alan olarak büyük gösteriyor ama işaretlediğin zaman noktasını da söylüyor.
Tarafta bir yerde. Hayırlısı bakalım. Baya yakın ama ya. 120 metre bir şey değil. Allah'ım şeye bir yere mi sokacak bizi? Boktan bir yere sokacak. Nereye sokacak? Güzel bir yere sokacak hali yok. Merhaba. 55 metre. Yıkıntıların içindeyiz. Allah'ım yarabbim. Bu babama. Aha. Dostça ayrılmadık biliyorum ve kelimelerle aram o kadar da iyi değil biliyorsun. Kafamı yukarıya kaldırıp göğe baktığımda bana süzülmesi öğrettiğini hatırlıyorum. Limanın çıkıntısını zıplamaktan çok korkuyordum. Sen de yanımdaydın, hatırlıyor musun? Elimi tutmuştun. İlk çekicimi sallarken demir dövmeyi göstermiştin. Kıvılcımlar saçılırdı ama sen asla sesini çıkartmazdın. Ocağını yakıp her şeyi yakmayı istememiştim. Öfkeliydim. Dediğin gibi bir annenin siniri var bende. Sana yeni demircilik aletleri gönderiyorum. Kaliteliler. Kendim denedim. Daha yazamıyorum. Vedalaşmada iyi değilim. Bunu ikimiz de biliyoruz. Özünde gerçek bir Anders anne gibi. Rochelle. Herhalde isim. Yani tahmin ediyorum öyle okunuyor. O da buralarda bir yerde umarım. Aşağıda bir yerde. Aha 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 aha. Aa bak şu şeyden, arabadan aşağı düşmüş. Tamam, aldık. Her şey yolunda, sıkıntı yok. Buradan mı gelmemiz gerekiyor normal şartlarda? Galiba. Herhalde buradan orayı bulmam gerekiyordu. İşte var mı? Ha, burada da ayrı bir not. Oğlum dakikam bitiyor. Ben gidiyorum ya. Buranın daha çıkışı mıkışı var. Arkadaş manyak mısınız? Yeter. WhatsApp mesajlarını gözetliyormuş gibi. Allah Allah. Oha. Bu neymiş? Çatma tırpan. Kızının yaptığı herhalde. Arkadaş kusura bakma, oradan geçiyorum. Geçmeye çalışıyorum. Oh! Abicim. Buradan nasıl çıkacağız ayıptır söylemesi? Buradan da o bizi atıyor. Buradan bir çıkış yolu bulmam lazım. Şurası şey gözüküyor. Oraya çıkamam, orası kesin.
Ben gidiyorum aslanım. Buradan bir şekilde sıyrılmam lazım. Evet, en mantıklı şöyle bir tepecik buldum. Heh. Allah'ım. Hatta buradan başka yere de sızabilirim ya. Günlük kiltaş. Başka burada ne var? Burada herhangi bir görev yok. Ha, bu taraf bu kadar mı? Şey nerede ya? Bu tarafın kulesi olması lazım. Kule aslında mantıklıydı. Oradan doğru bir yere gidebilirdim de. Şu kule. Evet, bizim açmadığımız kule o. Normal şartlarda oraya gitmem lazım benim. Ya Allah, oraya gidene kadar başka işleri yaparım ya. Buradan doğru bu tarafa koşarım. Ama arkadaşa da verelim aletini, edevatını. Hazır ışınlanıyoruz. Gizem çözüldü. Durumu anlatıyorsun. Mektuplardan bahsediyorsun. Demirci aleti artık yapabiliyorsun. Onun dışında bunu da yerleştireceğiz. Hop. Tam da aynısı değil değil mi? Yani aslında yan yana koymak lazım şunları şöyle. Ha bak bak, üstündekiler marangozunki biraz daha marangoz işi. Görüyor musunuz? O tahta silindir şeklinde olanlar marangozların kullandığı tarzda şeyler de. Kazma bilmiyorum neyine yarar. Çekişler falan olabilir. Bununkisi daha çok böyle cımbız tarzı pense falan var. Biraz daha metale yönelik. Hocam şöyle arkana bir yere koysam ayıp olur mu? Yok, niye olsun? Oradan doğru çalışır işte da. Tabii onu sana vermemiz bize ne sağladı? O da var. Şunlar geldi herhalde. Duvar zaten var. Diğer de bronz fıçı. Lan dekor mu olur? 18 level set geldi. Ve onunla deriyi yapmaktan olmuyor abi. Paralı asker. Zırhı. Abi bu derisiz oluyor mu? Yok, olmuyor. Her türlü deri işini halletme. Birbirlerine çok bağlılar ya. Yani 18 level'in seti geldi ama deri zavazingosu olmadan olmaz. O da yok, bu değil. Bu da değil. Oğlum hangisi lan o? Şeyden baksana ne uğraşıyor. Oğlum biz deri yerini koyduk mu ya? Deri şeyini yapmış mıydık lan? Kafam karıştı. Deri yerini yaptık biz değil mi? Allah canını almaya, derimiz var bizim ya. Ah, unuttum ben bunu, tamam. Baltayı ve kazmayı yenileyebiliyorsun. Bronza geçtik. Ama tabii şey bulmam lazım onun için. Neydi? Çinko.
Bunu gösteriyor muydu burada? Tarif seç. Bakırı gösteriyor. Daha şeyi bulmadım ki. Nasıl bulmadım şu an? Kalay ya. Kalay. Kalayı bulmadım. Bunu da bronzsuz yapamıyoruz değil mi ikisini de? Tabii ikisi de full bronz istiyor. Kalaysız olmuyor. Kalayı da nasıl bu kadar es geçtim onu da anlamış değilim ha. O da çok ilginç. Buraya kadar hani bol miktarda kalay bulmuş olmam lazımdı. Çünkü kalaylar bu taraflarda olması lazım. Neyse ya. Şurayı yaparız. Çanta 5 tane deri istiyor. Bunu bir üret. Evet, çanta bu durumlarda bence önemli olan. Kuşan bir sıra daha gelir. Bunu sil. Onun dışında bir de planör var tabii. Bizdeki şu an bu. Şunu istiyor değil mi? Bir dakika karıştırmayalım. Neredesin? Planör 10 seviye. Bize gidecek şu an 20 seviye. Hop. Bam. Kuşan. Tamamdır. Pardon. 10 leveli sil gitsin. Yes anam sil sil. Boşa durmasın. Bu kastı lan. Hayırdır? Daha hızlı, daha uzun süre duruyor değil mi? 15 yerine 20 oluyor hızı. 150 yerine 200 oluyor menzili. Hız yüzünden değil ama yani bayağı fark ediyor yani gidiyor. Bunun bir de tabii bir tane daha üstü olması lazım. O da görevle geliyordu. Ona daha var. Olmaz. Buna girmeden olmaz arkadaş. Al abi. Şurada toplayabiliyorsun. Bak buralara kadar geldik. Buralarda var. Malzemede. Aha da bu. Kalay. Tek başına bir halt etmiyor. Bakırla birlikte kullanman gerekiyor. Yeterli miktarda bakır barım vardır herhalde diye umut ediyorum. Emin değilim, bakacağız. Hani buralarda mağaralarda var. Kuzey kısmında akıllı dur yav. Maden kasıyoruz. İşimiz var. Neyse bir miktar toplayayım ben şundan. Muhtemelen kazmayı kırana kadar toparlarım. 49 tane abi kırmadan önce o mağaranın içinde full var. Nokta olarak aklınızda bulunsun. Lazım olursa. Şimdi kalay. Kalay kömür odun asidiyle yapılıyor. Kalay külçesi. Sonra da bronz. İşte kalay külçesi bakır külçesi birleştiriyor. Bakır 7, kalay 3 istiyor. Kömür 10 istiyor maşallah. De ilk başta odun asidi gerekiyor tabii ki bize.
Bundan mı yapıyorduk o iş? Aynen, odun asidi bundan yapılıyor. Odun asidimiz vardı galiba biraz ya. Her şeyden biraz biraz yapmaya çalışıyorum da. Dolaplar dolunca yapmayı bıraktım yani. Yoksa çok daha fazlasını da yapardık. Belki de yoktur ha. O zaman o iş yalan. Zaten süre olarak daha da yetişmez ya. Madeni falan kasarım. O kadar yine problem değil de sonuç olarak yerini göstermiş oldum. Maalesef şu an yapamayacağım. O yetişmeyecek bugün. Dediğim gibi kalay yapacağız. 4 dakikada 3 tane yapıyor. Ne bileyim en azından bir 30 tane falan gerekecek. 40 dakika o tutacak. O bittikten sonra bir de bronz 5 dakikada 10 tane yapıyor. O bugüne yetişmez abi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kalan yerinde göstermiş oldum. O zaten son maden oluyor galiba. Göstermediğim başka bir şey kalmadı yanlış bilmiyorsam. Level olarak da 18 olduk. Şuraya kadar ulaşabildim mi? Ne bir şey yok. Buyur. Buradan gidiyordum. Poink. Bir sonrakine de burayı açarım. Normal şartlarda. Ama yeterli. Ya olur da hani fazla fazla beğeni gelir, izlenme gelir. Tabii ki devam ederim ama baktım 2000'i geçmiyor izlenme yani artık hani orada kalıyor. Genel olarak benim kafamdaki bu. Hani merak edenler olur. İlla bir oyuna birkaç bölüm çekmek istiyorum. Özellikle sevdiysem birkaç bölümden de fazla çekmek istiyorum. Ama genel olarak ana seri 5000'in altına düştüğü zaman böyle bir iki bölüm daha zorluyorum. Olmuyorsa sallıyorum. Yan seri akşam 5'te olanlar da 2000'in altına düştüğü zaman zorlamıyorum. Çünkü öyle hele yan seriye çekeceğim bir ton şey var. Evet efendim, bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.